Altıncı soru, parazit bitkilerle ilgili verilen özelliklerden hangileri yarı parazit ve tam parazit bitkiler için ortaktır demiş. Yarı parazitin özelliği şuydu. Üzerinde bulunduğu bitkinin özellikle emeçleri yardımıyla ksilem borusuna iniyordu ve buradan su mineralleri alıyor. Ama fotosentezi ne yapıyordu? Devam ediyordu. Fakat tam parazitin özelliği öyle değil. Üzerinde bulunduğu bitkiden hem floemden hem de ksilemden rahatlıkla faydalanabiliyor ve yapısında kloroplast yok. Ama ökseotu gibi yarı parazitlerde kloroplastlar bulunuyor. Buna göre ortaktır demiş. Konaktan organik besin alabilmesi ökseotu alamaz ama tam parazit bitkiler alabiliyor. Hem ksilemden hem de floemden yararlanabiliyor. Floemden organik maddeleri, ksilemden su mineralleri alıyor. Bu yarı ortaktır dedik. Bu ifade olmaz. Hücre çeperlerinin selüloz yapıda olması herkesinde de bitkidir. Hücre çeperleri selüloz yapıdadır ve depo maddesi nedir? Nişastadır. Buna o zaman hem buna evet hem de buna da evet diyoruz. Ortaktır dediği için doğru cevabımız 2-3 yani E şıkkıdır.